Kaza saat 11.30 sıralarında Aşağı Soku Mahallesi Yıldırım Beyazıt Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bisikletiyle kaldırımda ilerlerken dengesini kaybederek düşen Furkan Çelik, cadde üzerinde seyir halinde olan Osman Dayar idaresindeki 14 DV 401 plakalı kamyonun altında kaldı. Çocuğun kamyonun altında kaldığını fark eden sürücü aracı durdurarak aşağı indi. Gördüğü manzara karşısında şok geçiren sürücü durumu 112 sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin incelemesinde Furkan Çelik'in hayatını kaybettiği belirlendi. Kamyon sürücüsü Osman Dayar ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Oğlunun kaza geçirdiğini duyan baba Hakan Çelik ve ailesi ise olay yerine geldi. Çocukların hayatını kaybettiğini öğrenen aile sinir krizleri geçirdi. Vatandaşlar tarafından sakinleştirilmeye çalışılan acılı baba dakikalarca gözyaşı döktü.
Evet. Ölüm haberini alan yakınları sinir krizleri geçiriyor şu anda. Polis teselli etmeye çalışıyor. Evet, feci bir durum. Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın. Bilmiyorum.
Çelik'in cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Alınmak üzere karakola götürülecek. Evet, görüntüler biraz tarihi yapmak Derya Fidan.
Yıldırım Beyazıt. Yıldırım Beyazıt Caddesi.